Herkese merhabalar, ben Salih. Arkadaşlar, belirli bir sermayeniz varsa ve nereye yatırmanız gerektiğini bilmiyorsanız bugün size çok güzel bir fikir anlatacağım. Getir'i biliyorsunuz, tüm Türkiye biliyor. Çok güzel, çok iyi reklamlar yapıyor. Arkadaşlar, Getir franchise veriyor. Yani bayilik vermeye başladı. Siz gidiyorsunuz sermayenizle, tabi belirli şartları var. Sermayenizle başvuru yapıyorsunuz ve onaylanırsa eğer Getir'den bayilik alıyorsunuz ve çok iyi bir şekilde para kazanmaya başlıyorsunuz. Tabi parası olan herkes bayilik alamıyor. Bunun belirli şartları var. Hemen o şartlara bakalım. Daha sonra nasıl başvuru yapabiliriz, nasıl bayilik alabiliriz hemen onlardan bahsedelim. Şimdi hemen Getir'in şartlarına bakalım. Burada zaten yazılmış. Öncelikle Getir'de başvuru yapabilmek için arkadaşlar en az 400 bin lira sermayeniz olması gerekiyor. Tabi bu artabilir. Şöyle işliyor arkadaşlar sistem. Mesela sizin 400 bin liranız var. Siz Getir'e başvuru yapıyorsunuz. Getir size 400 bin liralık bir bölge veriyor. Ve siz o bölgeye bakıyorsunuz. O bölgeye gelen bütün siparişler sizin deponuzdan gidiyor ve siz para kazanıyorsunuz. Ama diyelim ki 400 bin lira değil 1 milyon liranız var. Size 1 milyonluk geniş bir alan veriyor. Ve oradaki tüm siparişler yine sizin deponuzdan gittiği için siz para kazanıyorsunuz. Yani sermayenize göre bölgeler değişiklik gösterebiliyor. En az 400 bin TL sermayeniz olması gerekiyor. Daha sonra sermayeniz varsa daha önce bir firmadan bayilik almış olmanız size ekstra bir avantaj sağlıyor. Buna çok dikkat ediyorlar. Bakın burada da maddesini yazmış. Daha önce herhangi bir yerden bayilik aldıysanız bayilik alma şansınız, Getir'den bayilik alma şansınız daha çok artıyor. Diğer bir şartsa Getir bayiliği almak için İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa veya Kocaeli şehirlerinde yaşamanız gerekiyor. Şu anlık sadece bu şehirlerde yaşayanlar bayilik başvurusu yapıp bayilik alabiliyor. Tabi bu zamanla yeni çıktığı için bu şekilde zamanla tüm şehirlere yayılacaktır. Daha sonra diğer bir şartı ise kredi notunuzun ve ticari sicilinizin çok iyi olması gerekiyor. Getir buna da dikkat ediyor. Eğer kredi notunuz düşükse ya da siciliniz bozuksa bayilik vermiyor arkadaşlar. Bunlara çok dikkat ediyor. Yani sadece paranızın olması yetmiyor. Sermayeniz olacak, temiz bir siciliniz olacak, belirtilen şehirlerde yaşamanız gerekecek. Bu gibi durumlara dikkat ediyorlar. Daha sonra çalışma sistemi nasıl? Diyelim ki siz bayilik aldınız. Nasıl çalışma sistemi var? Öncelikle sermayenize göre standart bir depo kiralanıyor ve Getir kendi ürünlerini sizin deponuza diziyor. Daha sonra deponun küçük bir marketten farkı olmuyor. Dediğim gibi Getir'in size verdiği bölgeden sipariş gelirse sizin deponuzdan direkt ürünler gidiyor, siparişleriniz. Daha sonra size sipariş geldiği zaman siz kuryeye yönlendiriyorsunuz. Kurye depodan malı alıyor ve müşteriye ulaştırıyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Kurye gidiyor, depodan alıyor. Siz sadece yönlendirme yapıyorsunuz. Daha sonra gönderdiğiniz her siparişten 2,5 TL gönderim ücreti ve ek olarak her siparişten belirli bir kar yüzdesi alıyorsunuz. Burada her siparişten 2,5 TL gönderim ücreti diyor. Normalde Getir'den bir şey aldığınız zaman gönderim ücreti 5 lira. Muhtemelen yarısını ya Getir alıyor kendisine, yarısını size veriyor. Ya da burada eski fiyatı yazmışlar. Orasını çok bilmiyorum ama gönderdiğiniz her siparişten 2,5 lira size kalıyor. Bu da gayet iyi bir oran. Yani Ürünlerdeki karı bırakın, sadece gönderim ücretinden bile kar alsanız, dediğim gibi Getir arkadaşlar çok iyi çalışıyor ve çok iyi reklamını yapıyor. O yüzden işleri çok iyi. Sadece gönderim ücretinden bile para kazansanız bayağı bir kazanırsınız. Daha sonra burada şunu söylüyor. Kar yüzdesi üründen ürüne değişiklik gösteriyor. Bazı ürünlerde %5, bazı ürünlerde ise %40-50 kazanabiliyorsunuz. Aynı market mantığı, bazı ürünlerde %5 kazanıyorsunuz. Bazı ürünlerde %20, %40 kazanabiliyorsunuz. Üründen ürüne değişiyor. Daha sonra 400 bin lira sermaye ile bir yer açtıysanız bu işletmenin ortalama 5 motorlu kuryesi oluyor ve siz günde yaklaşık 200-300 arası sipariş alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu sermayeye göre değişiklik gösteriyor. 400 bin liralık bir yer açtıysanız yaklaşık olarak 200-300 sipariş alabiliyormuşsunuz. Ama dediğim gibi 1 milyon liralık bir yer açsanız atıyorum siparişiniz 400-500 oluyor. Ona göre de daha büyük bölge veriyor Getir size. Tabii ki burada kesin rakamlardan bahsetmemiş, sürekli ortalamasını alıyor tahminen yani. Daha sonra topladığınız tüm ücreti Getir'in banka hesaplarına yatırıyorsunuz ve Getir ay sonunda veya hafta sonu hak ettiğiniz ücreti sizin hesabınıza yatırıyor. Yani gönderim ücretlerinden ve ürünlerden kazandığınız karı size gönderiyor. Daha sonra burada Getir'den, yani Getir bayiliği alırsam ne kadar para kazanabilirim, onun ufak bir hesaplamasını yapmışlar. Hemen ona bakalım. Şimdi yine 400 bin lira sermaye ile bir yer açtığınızı farz ederek bunun hesaplamasını yapmış. Demiş ki ortalama 250 sipariş aldığını varsayalım. 400 bin liralık bir yer açtınız ve orası 250 sipariş alıyor günlük. 250 siparişten her sipariş başına 5 lira ücret işletmenin karı olur. Bu da yaklaşık 1300 TL'ye denk gelen bir rakammış. Sadece gönderim ücretlerinden günlük 1300 lira ortalama para kazanabilirsiniz diyor. Sonrasında Getir istatistiklerine göre her sipariş sepet ortalaması 30-35 lira olsa bu 250 sipariş için 7500 liraya denk gelen günlük satış anlamına geliyor. Yani siz gönderim ücreti harici günlük ortalama satışlardan 250 sipariş için 7500 lira ciro çekiyorsunuz günlük. Daha sonra Getir bayinin yaptığı yatırıma göre bu paydan size kar veriyorlar. Dediğim gibi sermayenizin büyüklüğüne göre kar oranı değişiyor. Ama yine 400 bin liralık bir işletmenin ortalama %5 kar marjı olduğunu düşünelim. Bu durumda 350-400 TL günlük ekstra kazanç getireceği anlamına geliyor. Yani siz 400 bin liralık bir işletme, bir bayilik aldığınız zaman günlük ortalama 350-400 lira arası sadece ürünlerden kazanacaksınız. Ürünlerdeki karlardan kazanacaksınız. Bunun haricinde günlük gönderim ücreti de ekstradan size kazandırılacak. Getir bayileri bu koşullarda aylık brüt 65 bin lira kazanç elde ediyor. 65 bin lira ciro çekiyorsunuz. Daha sonra giderlerini de bir hesaplayalım. Tam zamanlı 2 vardiya çalışan toplamda 8 motor kuryenin var olduğunu düşünürsek.
Yaklaşık olarak 35 bin lira civarı bir gelir motor kuryelere ödenecektir. Bu yine ortalamasını almış, 35 bin lira kuryelere ödenir diyor. İşletmenin kira ve benzeri diğer giderlerini de eklediğimizde kabataslak 400 bin lira yatırımla kurulmuş bir Getir bayisi aylık 20-25 bin lira arası net kazanç elde eder. Bakın bu ciro değil, bu sizin net kazancınız. Cebinize kalan tüm giderler çıktıktan sonra cebinize kalan aylık 20-25 bin lira net kazanç kalıyor. Bir de şöyle bir şey var. Mesela bakın burada söylememiş onu. Burada 8 motokurye diyor ya. Mesela bunların çoğu esnaf kurye oluyor. Esnaf kurye nedir yani? Adam kendi arabasıyla sipariş götürüyor ve kendi kazanıyor. Esnaf kuryelerin bir avantajı şu, yani işletme sahibi için avantaj bu. Araba yakıtları kendilerine ait olduğu için bu da sizin masrafınızdan düşüyor. Onu eklememiş ama esnaf kurye çalıştırdığınızı düşünürsek bu da yine giderinizden düşüyor ve sizin daha fazla kazanacağınız anlamına geliyor. Bakın burada 400 bin liralık bir işletmenin aylık net kazancı 20-25 bin lira arası yaklaşık olarak, tabi tahminen söylemiş. Peki hesaplamalara göre bu işletme arkadaşlar 400 bin liralık bir sermaye ile açılmış bir işletme kendine ne kadar da amorti ediyor? 2 yıl. Eğer bu hesaba göre hesapladığımızda 400 bin liralık bir işletme kendini 2 senede amorti ediyor. Yani siz yalnızca 2 sene çalışıyorsunuz ve 400 bin lirayı çıkarıyorsunuz. Daha sonra kazanacağınız her kar cebinize kalıyor, kendinize kalıyor. Daha sonra burada avantajlı mı diye bahsetmiş. İşte avantajlarından falan bahsetmiş. Gerçekten avantajlı. Çünkü Getir sürekli günden güne reklamları artıyor. Televizyonda karşımıza çıkıyor, bilgisayarda karşımıza çıkıyor. İnternette, sosyal medyada her yerde reklamlarını yapıyorlar. Bu reklamların da bir geri dönüşü oluyor tabii. Gitgide kullanıcı sayısı artıyor. Ülkede daha da adı duyuluyor. O yüzden gerçekten Getir'den franchising yani bayilik almak mantıklı arkadaşlar. Tabii yine de siz araştırmanızı yaparsınız. Size mantıklı gelir ya da mantıklı gelmez. Ben sadece gösteriyorum. Peki bütün avantajlarına baktık. Ortalama kazancını hesapladık. Giderlerini falan, çalışma sistemini falan her şeye baktık. Peki Getir'den nasıl bayilik alabiliriz? Nasıl başvuru yapabiliriz? Hemen onu göstereyim. Arkadaşlar Getir'e giriyorsunuz. Getir.com'a girdik. Daha sonra en aşağıya iniyorsunuz. Bakın burada iş ortağımız olmak ister misiniz yazıyor. Burada bayi başvurusu diyor. Bayi başvurusuna tıklıyorsunuz. Daha sonra burada kendi kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Adınız, soyadınız, doğum tarihiniz, TC kimlik numaranız, eğitim seviyeniz, daha sonra telefon numaranız, posta adresiniz, ikamet edilen il, ilçe, açık adres, bunların hepsini yazıyorsunuz. Daha sonra önceki tecrübelerinizi yazıyorsunuz. İş yerinizin ünvanı, göreviniz. Bu önceki tecrübelerinizi Getir iyice bir bakıyor, değerlendiriyor. Eğer tecrübeliyseniz sizin başvurunuzu onaylama şansınız artıyor gerçekten. Az önce de demiştik zaten, daha önce bayilik almışsanız eğer Getir'den bayilik alma şansınız çok yüksek. Burada yazıyorsunuz ve çalışma sürenizi de belirtiyorsunuz.
Daha sonra detaylar demiş. Yine burada detaylar kısmında yine bir il ilçe semt yazıyorsunuz. Daha sonra ne kadar sermayeniz var onu belirliyorsunuz. Burada 500 bin 750 bin arası mı ya da hangi aralıktaysa 2 milyon üzeriye kadar var. Hangi aralıktaysa sermayenizi burada belirtiyorsunuz. Şimdi bu sayfada 400 bin TL sermaye diyordu en az. Sanırım Getir bunu biraz arttırmış ve 500 bin liraya çıkarmış. 500 bin lira sermaye ile bayilik başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Daha sonra buradan sermayenizi girdiniz, mesela 500 bin lira ile 750 bin lira arasında dediniz. Daha sonra Getir bayiliğinden aylık gelir beklentiniz nedir? Bunu yazıyorsunuz. İşte siz ne kadar bekliyorsanız, işte aylık 20 bin mi 30 bin lira mı, her neyse onu yazıyorsunuz. Tabii ki de uçuk bir miktar yazmasanız daha iyi olur. Başka işiniz varsa onu yazıyorsunuz ve aylık kazancınızı yazıyorsunuz. Daha sonra finansal yatırımı kimin yapacağını yazıyorsunuz. Siz mi yapacaksınız? Ortağınız varsa ortağınız mı yapacak? Yoksa ikiniz birden mi sermaye koyacaksınız? Onu burada belirtiyorsunuz. Daha sonra bu işin yönetiminde nasıl bulunacaksınız? Yöneticiyi siz mi bulacaksınız? Kendiniz mi yöneteceksiniz? Ortak mı yöneteceksiniz? Onu belirtiyorsunuz. Sonra daha önce bayilik yaptıysanız evet hayır bunu işaretliyorsunuz. Daha önce buna benzer bir iş yönetip yönetmediğinizi soruyor. Yine onu seçiyorsunuz. Yönettiyseniz evet, eğer yapmadıysanız hayır seçiyorsunuz. Daha sonra Getir bayilik modellerini tercih ediyorsunuz. Mesela diyor ki size birinci tercihiniz ne? Getir'den nasıl bir bayilik almak istersiniz? İşte siz normal Getir'i seçiyorsunuz. İkinci tercihiniz mesela getirbüyük mü ya da getirsu mu? Bunlar hakkında pek bir bilgim yok. Hani kazançları nedir, sipariş olanağı nedir? Pek bir bilgim yok. Onu siz araştırırsınız. Ama burada üçünü seçiyorsunuz. Daha sonra neden Getir bayisi olmak istiyorsunuz onu yazıyorsunuz. Açıklamanızı yapıyorsunuz. Ve son olarak da referans giriyorsunuz. Arkadaşlar eğer Getir bayiliği yapan bir yer tanıdığınız varsa ve o size referans olursa bu sizin için çok büyük bir avantajdır. Çünkü Getir buna çok dikkat ediyor. Eğer Getir bayisi birinin referansı varsa ve Getir bunu görürse diğer başvurulardan hemen ön sırada onun başvurusunu inceleyip onaylama şansı veriyor. Dediğim gibi yine referansınız varsa buraya ekliyorsunuz ve daha sonra bu kutucuğu işaretleyip başvuru tıklıyorsunuz ve başvurmuş oluyorsunuz. Başvurunuz gönderiliyor. Başvurunuz inceleniyor ve size bir geri dönüş yapılıyor. Olumlu ya da olumsuz ama mutlaka geri dönüş yapılıyor. Mail adresinden ya da sizi direkt arayabiliyorlar ve başvurunuz hakkında bilgi veriyorlar. Eğer onaylanırsa zaten size gerekli açıklamaları yapıp şartları daha iyi söylüyorlar ve anlaşmaya varmanız durumunda Getir'den bayilik alıyorsunuz ve bir bölge işletmiş oluyorsunuz. Gerçekten avantajı çok büyük. Eğer siz de bir sermayeniz varsa ve bu işe girmeyi düşünüyorsanız buradan başvuru yapabilirsiniz. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.